Arsuz Kent Konseyi Nardüzü Mahalle Meclisi Başkanı ve vatandaşlar bölgelerinde sanayileşme ve depolama alanları istemediklerini dile getirdiler. 3 gün önce yanan antrepo ve bölgesinde toplanan kalabalık mahalle sakinleri burada basın açıklamasıyla tepkilerini dile getirdiler.
Arsuz ilçesine bağlı Nardüzü Belediyesi'nin Nardüzü Mahallesi'ndeki
Arsuz Kent Konseyi Nardüzü Mahalle Meclisi Yürütme Kurulu Başkanı Fırat Çiçek yaptığı açıklamasında antrepo ve çevre işyerlerinde meydana gelen yangın mahallemizde büyük panik, korku ve üzüntüye sebep oluyor. Herhangi bir yangın durumunda bütün çevreyi ve yaşam alanlarını tehdit etmektedir dedi.
olsun dileklerimizi sunarız. Yangında kaybedilen her şey milli değerimizdir, servetimizdir, emeğimizdir. Bir daha yaşanmamasını temenni ediyoruz. Nardüzü Mahalle Meclisi ve sakinleri olarak mahallemizde her geçen gün büyüyen sanayileşme sürecinden rahatsız olduğumuzu birçok ortamda dile getirdik, dile getirmeye devam ediyoruz. Kontrolsüzce açılan depolar, fabrikalar, konut ve yaşam alanlarının içine kadar girmiş durumdadır. Depolama alanları ve sanayi tesisleri ile yaşam alanlarının bir arada olması birçok tehlikeyi beraberinde getirmektedir. 2 sene önce yaşanan ve son günlerde yaşadığımız yangın olayı da bu endişelerimize ne kadar haklı olduğumuzu bir kez daha ortaya çıkarmıştır. Yaşam alanlarımızda bulunan bu sanayi alanları maalesef yeterli miktarda denetlenmemektedir. Patlayıcı, parlayıcı ve yanıcı özellikteki birçok kimyasal ürün kontrolsüzce ve iş güvenlik kurallarına uyulmadan bu alanlarda depolanabilmektedir. Herhangi bir yangın ya da afet durumunda bütün çevreyi ve yaşam alanlarını tehdit etmektedir. Can ve mal kaybı riski yanında havamızı, suyumuzu ve toprağımızı kirletmektedir. Mevcut durumda ruhsat alanı dışında çalışma yapan, iyi depoculuk uygulamalarına uymayan, bölgenin imar planına aykırı şekilde yapılanmış ve çevre kirliliğine sebep olan tüm işletmelerin ilgili kurumlarca daha sık ve daha ciddi denetlenip kanun ve yönergelere uygun bir şekilde çalışmalarının sağlanmasını talep ediyoruz. Mahallemizde her geçen gün gelişigüzel artan ve hatta konut imarlı alanlara dahi hızla yapılaşan sanayi işletmelerine ve sanayileşme sürecine tamamen karşı çıkıyoruz. Mahalle sakinlerimizin ve çocuklarımızın ihtiyacı olan yaşam alanı, oyun alanları, parklar, temiz toprak ve temiz havaya daha fazla dokunulmasını istemiyoruz.
Nardüzü Mahalle Muhtarı Mehmet Şanlı ise geçen yıl firmanın biri kimyasal madde üretmeye kalkmıştı. Ancak duyarlı halkımız sayesinde engellenmişti. Buradan tüm yetkili kurumlarımıza çağrıda bulunmak istiyorum. Denetlemeler daha güvenli olmalı dedi.
Kalacaktır. Daha geçen sene firmanın biri kimyasal madde üretmeye kalkmıştı. Duyarlı halkımız sayesinde engellenmiştir. Ben buradan ilgili yetkililere bir çağrıda bulunmak istiyorum. Mahallemiz başta olmak üzere ilçede bulunan çevreye ve mahalle halkına zarar vermeye meyilli olan tüm işyerleri periyodik olarak denetlenmesini, tutulan tutanakların ve raporların birer nüshasını mahalle muhtarlığına ve Nardüzü Mahalle Meclisi Başkanlığına verilmelidir.
Bu şekilde yapılacak işbirliğinin birçok felaketin önüne geçeceği kanaatindeyim.
Mahalle sakini vatandaş ise evimizde yaşamamız zehir oldu dedi.
Biliyorsunuz İskenderun'da çok felaket bir rüzgar var. Bu rüzgarın etkisiyle havalanan demir tozlarını solumak zorunda kalıyoruz. Bunu önlememiz lazım. Oraya nasıl ruhsat verilmiş bilmiyorum.